Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir Sol Yanım videosuyla yine karşınızdadır arkadaşlar. Star TV'nin yeni dizisi Sol Yanım dizi setinden gelen özel görüntülerle karşınızdayız. Yeni dizi olan Sol Yanım çekimleri devam etmektedir. Genç oyuncu kadrosuyla, muhteşem oyuncu kadrosuyla ekranlara gelen yeni dizi Sol Yanım'ın muhteşem bölümleri devam etmektedir arkadaşlar. Giyimleriyle ve oyunculuklarıyla gençlerin sevimlisine dönüşen Sol Yanım dizisini izlemeye devam edin. Genç kadrosuyla, başarılı oyuncularıyla Sol Yanım dizisi ekranlara geliyor arkadaşlar. Güzel oyuncu Özge Yağız Sol Yanım dizisinin başrol oyunculuğunu üstlendi ve başarılı bir oyuncu olarak herkesi hayran bırakmaktadır. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.